Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'un Strongman Simulator oynayacağız arkadaşlar. Oyunu ben size kısaca anlatayım. Arkadaşlar oyunda petler var. Böyle kas yapma yerleri var. Enerji toplamanız gerek. Bu enerjilerde ne dersiniz? Böyle şeyler var. Aletler var. Bu aletlerden alıyorsunuz arkadaşlar. Finish noktasına kadar götürmeye çalışıyorsunuz. Finish noktasına götürdüğünüzde de şey alıyorsunuz. Enerji alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bende 800 bin enerji var. Gördüğünüz gibi hepsini sattığımda 868 bin oldu. Böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz hızlı konuşuyor olabilirim. Şu adamcıya ben bir yardım edeyim. Çocuk adam. 1 milyon yaptık. Bu arkadaşlar hemen şimdi gidip bir pet açalım. Şuradaki bölgemizden. Bölgeye arkadaşlar 1000 güçte sahip olabiliyorsun. Ben neden giremedim? Çünkü benim buradan gitmem gerek. Hemen gidelim. İki tane pet açalım. Hemen hızlıca. Şuradaki bölge yok herhalde. Var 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 var. Daha var daha. Yok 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 yok. Şöyle köşeden girebilir miyim? Yok. Oo, Mega Repeat. Hemen gidip petimizi açalım hemen şuradan. Hop açtım gitti. Ya bu geldi en azından ya. Daha iyi. Bir tık daha iyi ama. Ya of. Güzel pet yok mu ya? Arkadaşlar bu oyunda güzel kas geliştirmeniz gerek. Hatta arkadaşlar ben bir tane taktik gördüm. Şöyle bir taktik yapıyorlar. Bir tane 1 milyon ya 10.000 güçlü bir tane bu oyunda çok gelişmiş bir tane arkadaşınız varsa arkadaşlar onu oyuna davet ediyorsunuz. O oyuna giriyor. Oyuna girdiğinde de şeyler var. Ne denir ona? Oyunda oturmalık yerler var. Onlardan birini alıyor. Sonra geri götürüyor. Size getiriyor. Siz de onu oturuyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan alıyorsunuz. Alabildiğiniz her şeyi alıyorsunuz. Böylelikle enerji kasmış oluyorsunuz. Bunu ben denemedim. Deneyecektim ama denemek de istemedim. İnsanlar bunları böyle emekleriyle kasıyorlar. Ben de bir arkadaşımla girip de şey mi yapacağım?
Böyle geri gideceğim arkadaşlar. Oyun ilk başındaki yerde size oyunu göstereceğim. Siz oyunu şimdiden öğrenmişsinizdir. Yani ne protein var, protein var. Ben seni... Gel lan. Protein varmış. Ben seni götürürüm oğlum. Gel gel. Gel. Gel bakın protein var. Al. Al. Abi. Abi protein bar getirdim. <laughs> Abi yazlar. Yani ben o kadar çalıştım ki artık 6000 enerji istiyor enerjim. Yetiyor gibi ya. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bu sesi hiç sevmiyorum. Oy güzel güzel. Arkadaşlar dükkanda iki kat enerji bu var, bu var. Ben ne alırım? Arkadaşlar bu, bu ve bu alırım. Şunu alırım. Robux'um olsaydı şu an almıştım. Bir de bunu almıştım hatta. 50.000 enerji işte. Ya da o değil de iki kat enerji. Bir saat yine bir saatte iki kat daha şey. Yani daha mantıklı geliyor bana. Yani eğer Robux'unuz varsa arkadaşlar ve bu oyuna girdiyseniz bunları almanızı tavsiye ederim. Neden diye sormayın. İşinize yarayacaktır. Hatta bir dakika, ben bir şey denemek istiyorum. Bunları alıp hadi be. Buradan geçince yok oluyormuş. Ben şöyle Türkiye'yi bırakalım. Hadi bakalım gidelim. Biraz enerji, biraz şey kasalım. Ay.
Kas çalışmaktan sıkıcı bir iş yok ya bu oyunda. Ha bir de şey var bu oyunda çok sıkıcı olan. Telif telif. Telif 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 tamam. Tamam ya, çok sıkıcı, çok sıkıcı, çok sıkıcı. Kinder Rapid olduk arkadaşlar. Taşıyabiliriz. Arkadaşlar bu videoda Kinder Rapid'e da geçmek istiyorum. Onun için iyice benim burada şey kasmam gerek. Aa, Azrail Türk. Azrail sana buradan selamımı yolluyorum. Bakalım sonra İsimsiz Davut. Buradan Türk kardeşlerimize selam olsun. Arkadaşlar izleyenlerin %96'sı daha abone değil. Ne bekliyorsunuz? Hala abone olsanıza. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Sonra da benden video bekliyorsunuz. Abone olun, daha çok video gelsin. Beni motive ediyorsunuz böyle abonelerle. Sonra da video çekiyorum. <clears throat> Bu arada iyi şey kasmak istiyorum ben. Sadece böyle arkadaşlar 2 milyon 3 milyon şey kasabilirim. Sadece burada. 1 milyon. Hemen Kinder Rapid'e geçelim. 900 daha şey kasmam gerekiyor ya. 900. Şu an 900 gerek. 800 güzel. Ah, çok sıkıcı. Hazır kalsın şey ben de. Arkadaşlar nasılsınız? Hayat iyi mi geçiyor, kötü mü geçiyor? Yorumlara bekliyorum. Twitch'te kanalımız var. Twitch'ten beni takip etmeyi unutmayın. Canlı yayınlar yapıyoruz. Hadi <laughs> 500 hadi. Az kaldı. Ya bize bıçakla dalmış gibi tıklıyorum şu an.
Arkadaşlar 8'i de alacağız. 8 için arkadaşlar biraz like atmanız ve abone olmanız gerek. Yoksa yani 8 istediğinizi anlayamayacağız. Yorumlara yazıyorsunuz, sizin ne kadar istediğinizi anlayamıyorum. İstemiyorsanız dislike, istiyorsanız arkadaşlar da like atın. Üstünde bir 8. Tamam, her neyse. Strong Repeat olduk arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Karşıya Batu. <laughs> Biraz daha gelişmen gerek senin. Massive Rapid. Güzel gidiyoruz. Boyuma bakayım. Bu arada büyüdük. Artık yani şunlardan da 300 alsam. 3 tane alsam. Evet bak taşıyabiliyorum. Adamı ezdik bu arada. Hemen gelelim buradan bir petimizi açalım. Ne kadar istiyormuş pet? 500. O devam geldi. Devam geldi bu arada. 10.000 veriyor. Çok güzel. Çok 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 güzel oldu. Şuradan şunu satalım. Şimdi bakalım 10.000 işe yaramış mı? Şuna bari bir yardım edeyim biraz. İşe yaradı bu arada, daha fazla geliyor. Yani biraz daha fazla geliyor. 1.20 değil de ama ben 1.4'e iş katmak istiyorum. 1.40. Batu sana yardım edeceğim oğlum. Batu neredesin Batu? Batu. Batu gel. Batu'dan daha az oldum kesin ama. Batu'yla aynı boydayım gibi ya. Yani. Batu'yla bence ben aynı boyuttayım bakın. Şuradan bakınca böyle Batu. Arkadaşlar Batu abimiz benden daha büyük. Weak Noodle gördüğünüz gibi. Çok büyük Batu abimiz. Batu abimiz. <laughs> Ben ne saçmalıyorum ya. Her neyse. Şu Massive Repeat'a da geçeyim abi, bana yeter. Müzikleri amma açayım telif. %100 telif gider.
İlk bölgeye bakıyorum. <laughs> Evet, benim oraya koyduğum şey hala orada. Mesela Riput'u geçemiyoruz. Evet arkadaşlar. Enerjimiz herhalde etmeyecek ve 7400 istiyor. Evet. <sighs> Mega Reboot olduk. Neydi? Bir saniye izleyip görüyorum. Sıkıntı yok. Ama Mega Reboot olmadığından eminim. Uuu bak. Yine hızlandık o zaman ben böyle bir şey yapayım abi. Bak. Bunda böyle bir tık bir tık bir zorlanıyoruz gibi. Yani gibi gibi. Bu arada olabilir ha. Hayır, birazını sattı. Bunları alamıyorum. Bunları satmışım. Kola masasından alabiliyor muyuz? Yok. Şunlardan 3 tane alsam. Oyun kasıyorum ben hala zorlanmıyorum abi. Şundan 2 tane. Tamam bak böyle biraz zorlandık ve ama hayvan gibi iki şey gelecek enerji. Racing race anladık kanka race. Uy bakın şimdi. Uy 600 bin. Yes. Yeah. Oha. 2400 ne ya? Yuh. Biraz daha kasalım. Şimdi bir pet açıyormuş. Şu mavilerden çıkıyor. %2 şansla çıkıyormuş. <gasps> Uy, çok güzel olur. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu tam olarak 100 like bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.